Soruyu sormadan önce şans dediniz ya.
Aa.
Tekrar tebrikler Murat Bey.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bekliyor muydunuz?
Bekliyordum.
Gerçekten. Ya niye şaşırıyorsan buna? Yani zaten cayır cayır yarıştınız belli ki. Zaten iyisiniz yani bu konuda.
Evet. Evet.
Harika yarıştınız gerçekten. Çok tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Hafta finaline beraber gideceğiz ama sadece o değil, bir tane de kitap armağanımız olacak size.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, kelimelerin içinden geçtiğimiz, birbirimize harfler armağan ettiğimiz ve buton tokatladığımız efsane yarışma programı Kelime Oyunu'nda hafta finaline hepiniz hoş geldiniz. Hafta içi 4 gün boyunca birbirlerini yemek suretiyle birinci olan ve bugüne gelmeye hak kazanan 4 yarışmacımız. Aha bakın neredeler. Hoş geldiniz Ümit.